Merhaba arkadaşlar. Estetik ve Sanat Felsefesi dersinin üçüncü programında sanat epistemolojisi, sanat ontolojisi ve sanat etik ilişkisine yer vereceğiz. Bu programda sanatın bilgi ile olan ilişkisini, sanat yapıtının ne tür bir varlık olduğunu ve sanatın etikle olan ilişkisini ele alacağız. Bildiğiniz gibi estetiğin bazı problemleri felsefenin diğer alanlarıyla da ilişkilidir. Bu programda estetiğin sırasıyla epistemoloji, ontoloji ve etik ile olan ilişkisine yakından bakacağız. Dilerseniz sanat epistemolojisi ile programımıza başlayalım. Sanatın bilgi ile arasındaki ilişkiyi araştıran alana sanat epistemolojisi adı verilir. Bu alandaki temel sorular sanat bilginin kaynağı olabilir mi ve sanat bize bir şeyler öğretebilir mi? Bu iki soruya düşünürlerin verdiği cevaplar genel olarak iki grupta toplanabilir. Birinci grup düşünürler, sanattan bir şeyler öğrendiğimizi, sanatın dünya hakkındaki algımızı değiştirdiğini söyler. İkinci gruptakilerse bilgiyi ger- gerekçelendirilmiş doğru inanç olarak kabul ettikleri için sanatın bilgi sağlayamayacağını ileri sürer. O halde sanatın bir bilgi kaynağı olduğunu iddia edenler, bilginin sadece gerekçelendirilmiş doğru inanç olarak tanımlanamayacağı kanısındadırlar diyebiliriz. Sanatı bilgi kaynağı olarak ele alan ilk filozoflar Platon ve Aristoteles'tir. Platon'da sanat kötü bir anlama sahiptir. Çünkü gerçeğin görüntüleri ve kopyaları, benzetmeleriyle uğraşır. Ona göre sanat bir şeyler öğretmesine rağmen gerçek bir bilgi kaynağı olamaz. Aristoteles ise hocası Platon'un aksine sanat, sanatın dünya hakkındaki algımızı değiştirebileceği ve izleyicide bir farkındalık yaratacağı iddiasını destekleyen ilk filozoftur. Rasyonalistler ve empiristler de sanat ve bilgi ilişkisine Platon gibi olumsuz bakarken romantikler olumlu bakar. Sanatı bir bilgi kaynağı olarak ele almada dört yoldan söz edilebilir. Birincisi, sanatı bilişsel uyarımın kaynağı olarak görmektir. İkincisi, sanatın deneyimsel bilgi sağladığını iddia etmektir. Üçüncüsü, sanatın ahlaki bilgi sağladığını iddia etmektir. Dördüncüsü ise sanatın bilgi kategorilerini şekillendirmede rolünün olduğunu iddia etmektir. Sanatın bilgi ile olan ilişkisini inceledik. Şimdi de sanat ontolojisine bakalım.
Ontoloji, varlıkları inceleyen alandır. Varlık kategori, kategorileri de fiziksel ve zihinsel varlıklar, somut ve soyut varlıklar, tümel ve tikel varlıklar olarak ayrılır. Sanat yapıtlarının bu varlık çeşitliliği içinde nerede yer aldığı da sanat ontolojisinin araştırma konusudur. Dolayısıyla sanat ontolojisinin en temel sorusu bir sanat yapıtı ne tür bir varlıktır şeklinde karşımıza çıkar. Ancak dikkat etmemiz gereken sanat ontolojisinin sanat nedir ya da sanat yapıtı nedir gibi bir şeyin sanat olup olmayacağı konusuyla ilgilenmediğidir. Sanat yapıtlarının ne tür varlıklar olduğu farklı sanat dallarına göre değişebilir. Örneğin resim ve döküm olmayan heykeller tekil varlıklar olarak ele alınırken klasik müzik ve edebiyat çoklu varlıklar olarak kabul edilir. Bu durum bize genel olarak çeşitlilik gösteren ontolojik kategorilerin özelde sanat için de geçerli olduğunu gösterir. Sanat ontolojisinde çeşitli görüşler bulunur. Bunlardan biri fiziksel nesneler görüşüdür. Buna göre bir sanat yapıtının ontolojik statüsü sopaların, taşların ontolojik statüsü gibidir. Bir başka görüş hayali varlık görüşüdür. Bu görüşe göre hem yapıtın yaratılmasında hem de yaratıldıktan sonra izlenmesinde hayal gücü gerekir. Sanat yapıtı o halde zihinsel bir nesne olacaktır. Üçüncü bir görüşse sanat yapıtlarını soyut varlıklar olarak kabul eder. Bu görüş aynı zamanda tip-örnek kuramını, kuramı olarak da bilinir. Buna göre yapıtın kendisi bir tipken kopya ya da gösterimleri bu yapıtın örnekleri olur. Sanatla etik arasındaki ilişkiyi araştıran çalışmalar sanatın etik eleştirisi adı altında yapılır. Sanatın etik eleştirisi genel olarak iki karşıt felsefi duruşu ortaya çıkarır. Bunlar ahlakçılık ve özerkçilik olarak adlandırılır. Ahlakçılığa göre sanat yapıtlarının estetik değeri ve ahlaki değeri tarafından belirlenir. Özerkçilik, diğer adıyla estetikçilik ise hiçbir ahlaki kategorinin sanata uygulanmaması görüşündedir. Buna göre sanat eserleri yalnızca estetik ölçütlere göre değerlendirilmelidir. Bu iki görüş daha sonra ılımlı ahlakçılık ve ılımlı özerkçiliği doğurmuştur. Bunun yanında aşırı ahlakçılık ve aşırı özerkçilik görüşleri de vardır. Bir sanat eserinin estetik değeri eğer ahlaki değeri ile belirleniyorsa bu aşırı ahlakçılıktır. Bu noktada belirleyici olan sanatın amacıdır. Sanatın hizmet ettiği amaç dini bilinç temelinde insanların birliği ve kardeşliğidir. Yapıtlar bu amaca uygunsa iyi sanat, değilse kötü sanattır.
Aşırı ahlakçılığın en tipik savunucusu Rus yazar Tolstoy'dur. Diğer taraftan eğer sanat sadece saf estetik özellikleri açısından ele alınıyorsa bu aşırı özerkçiliktir. Buna göre eserlere ahlaki ya da toplumsal açıdan yaklaşılamaz. Bu görüşü savunanların sloganı sanat sanat içindir sözüdür. Aşırı özerkçiliğin en tipik temsilcisi Oscar Wilde'dır. Günümüzde aşırı ahlakçılık ya da aşırı özerkçilik yerine daha çok ılımlı özerkçilik ve ılımlı ahlakçılık görüşlerinin savunulduğunu görüyoruz. Ilımlı özerkçiliğin aşırı olandan farkı, bazı sanat yapıtları hem estetik hem de ahlaki olarak değerlendirilebileceğini kabul etmesidir. Ancak ahlaki değerlendirilmesinin estetik değerlendirilmesi ile bir ilgisi yoktur. Yani bir sanat yapıtı hiçbir zaman ahlaki gücü nedeniyle estetik olarak daha iyi olamaz ve ahlaki kusurları nedeniyle de estetik olarak daha kötü olamaz. Ilımlı ahlakçılıksa farklı olarak bazı sanat eserlerinin ahlaki değerlendirilmesinin yapılabileceği ve hatta kimi durumlarda ahlaki kusur ya da üstünlüğün estetik değerlendirme rolü olabileceğini savunur. Evet arkadaşlar, Estetik ve Sanat Felsefesi dersimizin üçüncü ünitesi Sanat Epistemolojisi, Sanat Ontolojisi ve Sanat Etik İlişkisi isimli programımız burada sona erdi.